Merhaba arkadaşlar, Hamurcugil YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Sinop usulü e, tirit yapacağız. Dikme ıslama tirit deniyor buna. Sinop usulü, Sinopların yaptığı bir tirit. Şimdi tarif için sizleri Hatice Hanım'la baş başa bırakıyorum. Hatice Hanım, Hatice Hanım size detaylı olarak anlatacak nasıl yapıldığını.
Böyle sarıyoruz. Böyle güzel sarıyoruz. Ondan sonra kesiyoruz. Kesiyoruz.
Bunlar yufka değil mi Hatice Hanım?
Evet evet böyle dikeceğiz bunları.
Yufkaları e, büyüklüklerini gösterelim şöyle.
Böyle bu şekilde.
Evet.
Bu tabağı kare şeklinde, tabağı olacak şekilde böyle kestik.
Kare şekilde bu şekilde e, kesip.
Bunları böyle yüklüyoruz, diziyoruz güzelce. Diziyoruz. Dizdikten sonra böyle bu işlemi bitmiştir. Bıçakla kestik. Şimdi de
Evet, bu malzememiz nedir Hatice Hanım?
bu şey e, kemik suyundan olan bir kemik suyu. Kemik suyu.
E, hayvan etinin kemik suyu.
Ha? Kemik suyu.
Kemik suyunu itinayla böyle yavaş yavaş her yere e, eşit gelecek şekilde ıslıyoruz.
Böyle yapıyoruz.
Yani tirit ıslanacak bu yufkalar.
Islıyoruz. Çok güzeldi bu, nefis olur. Böyle var ya, tadına damağına doyamazsın.
E, tiridin birkaç tane çeşidi var sanırım.
Var var da bunda işte böyle birkaç çeşit daha var.
Evet.
Onları da yapacağız ilerleyen zamanlarda inşallah.
İnşallah.
Tamam mı? Şimdi şu an bunu yapmak istedik.
Evet.
Bunu yapıyoruz.
E, et suyunun, kemik suyunu ne kadar dolduracağız?
Böyle yarısına kadar etimizi de koyacağız böyle üstüne.
Yarı, yarısına kadar gelecek galiba. Sonra evet.
Böyle evet.
Kırmızı etimizi de serpiştiriyoruz böyle.
Güzelce bol etli olacak. Bizim Sinop'umuzun bol böyle eti olur.
Bunun bir de tavuklu yapılanı var galiba.
Var var, o da var. Onu da bir gün inşallah yapacağız. Tavuklu etimizi de yapacağız.
Evet, takipçilerimiz bizleri takip edin.
Tamam. İnşallah.
Her türlü yemeği, tatlıyı bizim kanalımızda bulabileceksiniz.
Şöyle daha böyle e, şey olması için, yumuşak olması için şu suyumuzu da böyle koyacağız üstüne. Etimizin daha taze böyle şey olacak.
Evet.
Yumuşacık oluyor ha. Böyle. Ne yapalım, biz Sinopluyuz, böyle konuşuyoruz ancak. Yapacak bir şey yok.
Fark etmez. Biz de Kastamonluyuz. Aynı şiveler zaten.
Sunumumuz budur şimdi. Oh, eline sağlık, afiyet olsun.
Evet, e, takipçilerim, Şimdi haşlanmış, haşlanmış eti, e, haşlanmış et, yufka, ondan sonra kemik suyu, bunlar malzemelerimiz. E, bu malzemeleri, yufkayı kare şeklinde doğradıktan sonra, güzel kestikten sonra dik dik şekilde diz, diziyoruz. Üzerine kemik suyunu ilave ediyoruz. Sonra eti eşit şekilde e, serpiştiriyoruz. Üzerine tekrar et suyunu ilave ediyoruz. E, bu şekilde menü tamamlanmış oluyor. E, bizleri takip etmeyi unutmayın. Bugün de ma-, e, tirit ile başladık. Devam edeceğiz. Yanında da e, kanalımda daha önce yayınlamış olduğum e, kara lahana sarması mevcut. Bununla birlikte afiyetle yiyeceğiz inşallah. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizler de böyle, böyle bu şekilde lezzetler için kanalımı izlemeye, izlemeye devam edin. İyi akşamlar.